Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sence?
Hiçbir fikrim yok. Neden yaptın bunu? Gerçekten neden yaptın? Kendimi kötü hissediyorum.
Hayır. Gerçekten yoruldum Leyla. Çok ciddiyim. Gerçekten yorulmuştum ve belki de senin gelmen gerekiyordu böyle bir karar alabilmem için. Ben gerçekten mutluyum. Ve aldığım kararın da arkasındayım. Hiç merak etme.
Peki.
Seni seviyorum.
Biliyorum. Ben de seni seviyorum.
Hı. Ne büyük özgürlük değil mi? Ay, al işte. Yani otuz sekiz defa aradığını biliyorsun değil mi?
Yasemin de beni arıyor.
Tamam, benim çözümüm tak. Telefonu kapatmak.
Benim buna çözümüm, bence eve gitmeyelim. Bulurlar bizi.
Ciddi misin sen?
Evet.
Okey. Ee, tamam. Çok güzel bir yer biliyorum gidecek.
Neresi?
<laughs> Sürpriz olsun. Vay be.
Bravo, bravo, bravo. Günaydın.
Günaydınlar, hoş geldiniz
Günaydın.
Ne işiniz var sizin burada, hayırdır?
efendim. Ya.
Bütün gece burada beklemediniz herhalde.
Yani bekledik evet.
Anahtarın vardı, sizden haber alamayınca da gelip baktık yani.
Anladım, öyle de geceyi beraber de geçirmiş oldunuz. Doğru mu anladım?
Yani şimdi on yedi defa arayıp ulaşamadığım için hani kardeşime, abi kardeşiz ya hani öyle konuşuyoruz. Ne yapayım? Uykumuz geldi ve uyuduk sonunda.
Anladım anladım, okey.
Uyudunuz.
Seninle bir konuşalım mı?
Tamam ben de konuşacağım abi seninle.
Evet. Yani uyuyakaldık. Ama konu biz değiliz Leyla'cığım şu anda.
Beraber uyuyakaldınız ama konu siz değilsiniz. Peki.
Yasemin'le sabaha kadar burada takılmaca, sonra bana hesap mı soruyorsun?
Abicim sen öyle zeytinyağı gibi üste çıkma yalnız. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yaptın sen böyle?
Neyi ne yaptım ya? İstifa ettim. İstiyor musun?
Yok istemiyorum. Sebep?
Yani Bir sebep yok. İçimden geldi abi. Öyle istedim, öyle oldu.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Biz hani abi kardeştik, her şeyi konuşuyorduk. Oğlum Nüket delirdi. Yani kanalda herkes senin ağzının içine bakıyor. Türkiye çalkalandı. Böyle bir şey olabilir mi Kenan?
Murat, ee, istifa ettim artık. Tamam mı? Bitti gitti. Geride kaldı.
Abi tamam. Leyla'ya aşık oldun. Ama bu kadar aşık olunmaz.
Söyler misin bana ne kadar aşık olunur Murat?
Yani işini bırakacağın kadar aşık olunmaz. Evet.
Kızım konuşmayacak mısın ya? Ha? Ne yapacaksın? İstifa etmeyeceksin herhalde sen de değil mi?
Yok canım saçmalama.
Ha? E ne yapacaksın ki şimdi?
Bilmiyorum Yasemin. İster misin?
O ne?
Kefir.
Olur. Kim?
Oh be, kendime geldim. Harika bir tadı var. Her gün yapmaya başladım. Sindirime çok iyi geliyor. Ve şu an çok ihtiyacım var.
İç hayatım iç. Senin ihtiyacın var. Tüm Türkiye sizi konuşacak çünkü iç sen.
Demesene şöyle şeyler ya.
E ama yani buna hazırlıklı olman lazım senin.
Vallahi ben o kısmını hiç düşünmedim.
İşte en çok bunu düşünmen lazım zaten. Ne yapıyorsun sen?
Yoğurt mayalıyorum.
Bununla.
Evet.
Aa. Nasıl?
Artık elle yapmana gerek yok bak.
Çok iyiymiş. Ama yani sen şu anda yoğurt mu mayalayacaksın onu anlayamadım.
Kafamı dağıtmam lazım Yasemin. Düşünceler biriktikçe ruhum daralıyor.
Ya bak ne diyeceğim. Ee, ben burada mı kalsam ya? Ha? Böyle çeşit çeşit yoğurt yaparız, kefir yaparız falan. Sen şimdi bana yemek de yaparsın.
Sen burada kal, ben sana daha neler yaparım.
Yerim ben seni. Bak bakayım bana. Hah, gül şöyle, asma o güzel yüzünü. Boş ver. Üç günlük dünya bırak. Biri benim için böyle bir şey yapsa var ya, ben kafayı yerdim herhalde. Bana bak. Sen ne yaptın dün bakayım?
Hayatımın en güzel gecelerinden birini geçirdim.
Ne diyorsun?
Ya bana dürüst ol Yasemin. Hı. Ben yanlış bir şey yapmıyorum değil mi?
Asla. Leyla sen ilk defa kalbinin sesini dinledin. Ya Kenan'ın yaptığı çok büyük bir şey ve senin için yaptığı. Hiç sorgulama bunu. Aa, çık buradan.
Benim adliyeye gitmem lazım. Turan Başsavcı çağırdı.
Niye?
Bilmiyorum. Gidince öğreneceğiz.
E hadi birlikte çıkalım o zaman.
Olur.
Yani Nüket peşini bırakacak mı zannediyorsun? Ha, aa, bizimki de aşık olmuş. Ona mutluluklar dileyim falan mı diyecek zannediyorsun Kenan?
Sen durumun farkında mısın? Yani benim işi bıraktığımın farkında mısın? Neleri göze alabileceğimin. Nüket kim abi? Nüket'ten bana ne?
Oğlum sen Nüket'i benden daha iyi tanıyorsun ya. Bu kadın sana takıntılı. Anladın mı? Seninle uğraşır. Ya seninle uğraşmasa bile...
Bile ne? Evet, cümleni tamamla. Benle uğraşmasa bile ne?
Tamamlayayım abi. Seninle uğraşmasa bile şimdi Leyla'yı düşman edinecek kendine ve Leyla ile uğraşacak.
Uğraşsın. Karşısında beni bulur. Bunu o da biliyor.
Ama yani bu böyle olacak. Bu, bu, bu... Konuş o zaman onunla. Bunun matematiği bu.
Okey, peki. Dinliyorum seni. Giyinip geliyorum.
Kenan, Kenan sakin ol abi. Tamam, sakin sakin.
Sakinim ben zaten, konuşmaya geldik.
Aha.
Yani biraz bunalımda, biraz kafası karışık herhalde. Bir hafta dinlensin, işine geri döner. Sorun yok.
Selamlar.
Selamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben hiç zaman kaybetmeden konuya gireyim. Şu kafamızdaki soru işaretlerini e, gidermek adına. Tam olarak düşündüğün gibi. Evet, konuştuğumuz gibi. Doğru tahmin ettin. Ben aşık olduğum için ayrıldım bu işten. Ee, Leyla daha rahat çalışsın diye.
Onu tahmin ettik.
Tamam öyleyse. Konu kapandı.
Sözleşmemiz var Kenan. Böyle bırakıp gidemezsin, unutuyorsun. Tazminatın var.
Öderim.
Birkaç milyon dolarlık bir tazminat.
Sorun değil. Tamam. Haydi.
Kenan, beni bırakamazsın.
Bıraktım. Ya artık çok geç. Bence bunu senin kabullenmen gerekiyor. Konumuz bu.
Sen ne ara böyle romantik bir adam oldun? Böyle beyaz atlı prense dönüştün. Bir şövalyelikler falan. Ne oldu sana? Büyü mü yaptılar?
Bilmiyorum. Yani birinci önceliğim bu değildi. Biraz yorgun olduğumdan bahsetmiştim zaten ama kim bilir belki de gerçekten ilk defa birine hiç hissetmediğim şeyleri hissediyorumdur. Gerçekten de aşık olmuşumdur.
Biliyorum.
Nasıl yani?
Gel.
Başsavcım.
Gel Leyla, gel. Otur.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun efendim.
Olsun tabii. Hem de hepimize. Daha nice yüzüncü yıllara. Ee, bu avukat meselesi vardı, ne oldu?
Necati denen adam mı? Saklanıyor.
Bir şey çıkmadı mı?
Çıktı, çıktı tabii ama o dinleme usulüne uygun yapılmadı başsavcım. Yani delil niteliği taşımıyor. Ama ben dosyanın üzerindeyim.
Hı. İstanbul'da bayağı alıştın ha?
Ha, bu arada başsavcım bir kız geldi. Benimle konuşmak istediğini söyledi.
Allah Allah. Kimin nesiymiş?
Henüz bilmiyorum. Odada bekliyor. O bir şeyler bildiğini söyledi. Öğreneceğim.
Ne? Dün Kenan canlı yayında istifa etmiş.
Bilgim var efendim.
Bilgim var. Peki bu meselenin ne kadarı seninle alakalı?
Sanırım büyük bir kısmı.
Bak kızım, bana dürüst ol, olur mu? Aranızda bir şey var mı?
Var efendim.
Ne zamandan beri?
Yani dün gece başladı desem yalan olmaz.
Yani nasıl yani?
Başsavcım ben öncesinde çok direndim. Yani gerçekten direndim. Hem sizin oğlunuz hem basın mensubu aynı dosyanın üzerinde.
Ama gönül ferman dinlemedi.
Dinlemedi maalesef.
Anlıyorum. Ee, anlıyorum. Bak kızım, seni asla yadırgamıyorum. Gönül bu işte. Neyi seçeceği bilinmez. Sevmişsin, yüreğinin sesini dinlemişsin. Hiçbir itirazım yok. Sana tuhaf gelecek ama ben aslında seni düşünüyorum. Evet, seni düşünüyorum. Kenan'a hiçbir şey olmaz, olan sana olur. Bir duyulduğunu, yani ortalıkta dolandığını düşünsene. Aa, Başsavcı vekilinin oğlunu ayarlamış. Böyle vıdı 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 bak. Neler olacak, neler söylenecek. Ne, ne yaparsan ya da yapmazsan hep, hep önüne bunlar çıkacak. Sonra bana da sıçrayacak tabii. Benim de önüme gelecek. O zaman ben ne yapayım? Hı? Söyle ben ne yapayım?
Sen beni tehdit mi ediyorsun şu an?
Benim ağzımdan öyle bir şey çıktı mı şu anda? Sadece göstereyim dedim.
Nüketciğim yani tehdit ediyorsun şu an.
Bir saniye, bir saniye. Bak biz çok yanlış anlıyoruz birbirimizi belli ki. Kendine gel. Bu yaptığın çok ayıp. Bu istediğin şey için Leyla'yı katıyor olman falan acayip değil mi sence?
İşine geri dön Kenan. Olanları unutalım. Bugün akşam ekrana çık. Yorgundum de, kafam karışıktı de. Bir hafta dinlen, işinin başına dön.
Böyle şeyler beni korkutmaz. Bu konuda bir anlaşalım seninle. Bunu gerçekten görmemiş sayıyorum. Yaptığın gerçekten çok ayıp. Beni de değil bu konuda, başka konularda da sakın tehdit etmeye kalkma bir daha.
Tamam.
Neyi tamam ya? Neyi tamam? Görmüyor musun ne yaptığını? Konuşmaya çalıştığın kadına bakar mısın? İnanılmaz. İnanılmaz.
Mesela Kenan'ı ne kadar tanıyorsun?
Tabii ki çok iyi tanıyorum diyemem. Ama yeterince tanıdığımı düşünüyorum.
Yeterince. Yani diyelim ki tayinin çıktı. Yani işte Muş'taydın, buraya geldin. Yani bizim mesleğimiz biliyorsun. Yani işte Hakkari'ye gittin, Giresun'a, Ordu'ya bir yere. Tayin oldun, gittin. Kenan seninle gelecek mi?
Ben bu kadarını düşünmedim.
Ama ben düşündüm. Güzel kızım. Düşündüm ve senden de son bir kere daha düşünmeni istiyorum. Tekrar söylüyorum, hiç karşı değilim. Aşk, sevgi, yüreğindeki tamam ama hayaller başka, gerçekler başka. Senin üzülmeni istemem. Anlatabiliyor muyum?
Gayet iyi anladım efendim.
Sen iyi bir savcısın. Hem de çok iyi bir savcısın. Sana yazık olsun istemem.
Sağ olun başsavcım.
Tamam, peki.
İzninizle.
Kenan, Kenan. Bak abi bir orta yol bulmamız lazım.
Oğlum bulunacak bir orta yol yok. Gördüğün gibi konuşulmuyor kendisiyle.
Tamam, yani Nüket de panikledi biraz. Biraz anlayış gösterebilirsin aslında.
Murat, takip ettirmiş beni, farkında mısın sen?
Evet abi gördüm. Ama yani bir şey yapamaz.
Göreceğiz.
Hadi düşün.
Tamam, konuşuruz.
Hadi bay bay.
Selam.
Ne zaman geldin?
Nereye, ne zaman geldim?
E dışarı çıkmışsın. Elif öyle söyledi.
Ee, evet evet, şey markete gittim. Söylemeyi unuttum. Elif nerede?
Uyuyor. Bana götürdüm.
Haberi yapacağım.
Yanındayım.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Bence biz daha yeni başlıyoruz.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Bu adamdan çok etkileniyorum.
<laughs> Peki. Okey. Nasıl görünüyorum?
Hmm. Nefret edecek kadar yakışıklısın.
Sen onu bir de bana sor. Olduğu gibi. Benim prova yapmam lazım.
Tabii. Çay demleyeyim mi sana?
Olur. Hoş geldin.
Haber gündemde.
Aha. Peki. Hmm, sevdin mi? Hı.
Çok güzel.
Ne olacak sence?
Yani şunu düşünüyorum.
Söyle bakalım.
Sen bu işi çok seviyorsun.
Aha.
Ve vazgeçemezsin.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani şimdi sen kanalı bıraktın, bir şekilde devam ediyorsun ama benden de aynı şeyi yapmamı beklemezsin değil mi? Çünkü ben bırakamam mesleğimi.
Leyla. Bunu daha önce konuştuk. Sorun yok. Senden böyle bir şey istemedim zaten. İstemem de.
Yani konuştuk ama konuşmadığımız şeyler de var Kenan. Ne bileyim, benim tayinim çıksa, Hakkari'ye gitmek zorunda kalsam ne yapacağız? Bunu konuşmadık.
Okey. Bak bana be.
Babam mı söyledi sana bunları?
Kimin ne söylediğinin önemi yok. Bunları ben de düşünüyorum. Tamam evet. Bugün Turan Başsavcı ile konuştum. Her şeyi anlattım. O da bana endişelerinden bahsetti. Yaşanacak sorunlardan.
Biliyorum.
Yani çok babacan bir tavrı vardı ve çok haklıydı.
Haklıdır eminim. Sen peki niye bunu bana şimdi söylüyorsun?
Daha yeni başladık. Berbat etmek istemiyorum.
Bitti mi? Bak. Biz seninle bir karar aldık. Biz başında böyle olacağını biliyorduk. Doğru mu? Doğru. Biz seninle birbirimize aşık olduk. Tamam mı? İnsanlar bu konuda bir şey diyebilir. Bunu da bekliyorduk zaten. Tanıdıklarımız bizim hakkımızda endişe edebilirler. Ki haklılar. Ama bunların hepsini birlikte aşacağız. Tamam mı? Biz olgun insanlarız. Her türlü aşacağız bunu. Tamam mı? Anladın mı?
Hı hı.
Emin misin anladığına?
Hı.
Hı. Toparlanmam lazım. Tamam mı?
Tamam.
Okey. Hı. Elif nasıl? İyi mi? Ya da sende mi kalacak hep?
Bilmiyorum. Yani profesyonel yardım alması lazım. Bu kadar şeyle başa çıkamaz. Ama gitmedi. İstemiyor, korkuyor. Şimdi oda ayarladım. Kapısını kilitledi, yattı.
Ne zor şeyler yaşamıştı. O ne öyle yani? Bir de bütün kızlara estetik ameliyat yapmak ne demek ya? Nasıl bir delilik bu?
Çok daha kötülerini yapmışlar. Bu ne ya?
Ne oluyor? Allah kahretsin ya.
Ne demek? Kim yaptı bunu? Kenan kim yapar böyle bir şeyi? Ne yapacağız?
Pardon. Pardon. Efendim abi.
Kenan, Kenan abi çok kötü bir durum var.
Evet, evet birader, evet. Fotoğraflardan bahsediyorsan gördüm şimdi.
E, hayır hayır daha kötüsü. Sizin evin önünde muhabirler var şu an.
Nasıl ya? Sitenin önündeler mi?
Aynen aynen sitenin önünde.
Ee, bu Nüket'in işi değil mi?
Evet, bence onun işi. Evet.
Her yerden sıkıştırıyor. Tamam. Tamamdır, tamam. Ben kapat. Hadi ilgileneceğim, hadi bay bay.
Tamam.
Ne? Buradalar mı?
Buradalarmış, ön taraftalar.
Bunlar böyle duracak mı burada? Sürekli peşimizde mi olacaklar?
Canımın içi bekle.
Ya ben yapamam, ben ben uğraşamam, beceremem böyle şeyleri.
Güzelim sakin ol. Otur burada, geliyorum. Bir saniye bekle. Bekle.
Kenan Bey geliyor, Kenan Bey geliyor.
Merhaba Kenan Bey.
Arkadaşlar iyi geceler.
İyi geceler Kenan Bey.
Buyursunlar.
Kenan Bey, iddialar hakkında ne diyeceksiniz? Cumhuriyet Savcısı Leyla Gediz'le bir ilişkiniz var mı?
Bunun için mi geldiniz buraya? Yani bir şeyler söylersem bu durum bitecek değil mi? Evet arkadaşlar, her şey göründüğü gibi haberler doğru.
Peki bu yüzden mi mesleğinizden istifa ettiniz?
Yok, bu benim gayet şey, şahsi aldığım bir karardı. E, Bu durumla hiçbir ilgisi yok yani. Tamam artık yani bunu öğrendiyseniz dağılabiliriz. Daha fazla insanları da rahatsız etmeyelim. Siz de yorulmayın burada, olur mu? Çok teşekkür ediyorum. Ha pardon, unutmadan e, benim patronum Nüket Hanım, daha doğrusu eski patronum. E, buradan sizin aracılığınızla bir teşekkür de etmek istiyorum. E, çünkü o olmasaydı şu an bu açıklamayı yapıyor olmazdım büyük ihtimalle. Çok teşekkür ederim Nüketciğim. İyi ki varsın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler Kenan Bey. Orada.
Leyla! Leyla! İyi misin? Tamam.
Ne işin var burada senin?
Babamla birlikte geldim ben. Hadi gel geçelim biz.
Kim var orada? Kim var, kim var orada?
Bilmiyoruz bir tanem, bakıyorlar şimdi.
Kim yatıyor onun?
İlgilenecekler, gel.
Bırak beni ya!
Hayatım.
Bırak beni Refik Komiser! Kim var orada? Aç üstünü!
Leyla.
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Bırak baba!
Leyla.
Baba! Baba, baba mı? Baba, baba mı?
Leyla. Leyla.
Baba mı?
Dokunma canım.
Bırak!
Tamam canım var. Dokunma.
Baba! Baba! Baba, baba, babacığım. Baba, baba. Hayır baba, baba hayır. Hayır baba, hayır, baba bir dakika.
Kalkmamız lazım. Leyla kalkmamız lazım.
Bırak!
Leyla burası.
Bırak!
Yeri canımın içi. Leyla'cığım. Leyla'cığım. Leyla. Leyla'cığım. Leyla'cığım.
Bırak!
Tamam.
Baba! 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 Bırak! Baba! Babamı bırak! Babamı bırak! Üşüyor orada. Soğuk burası, üşüyor orada, bırak. Bırak! Hayır bir dakika.
Gel bir
Bırak beni lütfen. Lütfen bir kere bir kere öpeceğim ne olur.
Leyla. Leyla. Gel güzelim.
Bir kere, bir kere öpeceğim bir kere.
Gel güzelim. Gel güzelim. Gel güzelim.
Kim yaptı? Kim yaptı?
Tamam.
Kim yaptı?
Baba!
Gel bir tane. Gel
Bak ambulans gelmiş baba.
Gel Leyla'm gel.
Baba orada duruyor, gel yanına gidelim.
Tamam meleğim, gel bir sen.
Yanına gidelim gel.
Gel
Ben burada ne yapıyorum ki, babam orada.
Tamam ot Leyla.
Babam orada, ne yapıyorum
Leyla. Leyla, insanlar işini yapması lazım bir tanem.
Ne?
Ne olur. Farkındayım bak, ne olur. Sakin ol.
Ne işi bu?
Sakin ol.
Tamam, güzel.
İş mi?
Tamam, tamam. Sana söz veriyorum.
Başsavcım bu.
Söz veriyorum.
Lütfen
bulacağız, tamam mı? Söz veriyorum. Sana söz veriyorum, bulacağız, tamam mı? Sakin ol. Tamam güzel kızım. Hiç merak etme.
Bir kere göreceğim.
Leyla, Leyla.
Leyla, Leyla.
Tamam bir kere göreceğim. Bir kere göreceğim.
Leyla. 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 Leyla ha şuraya arkaya aç. Aç arkaya aç. Aç arkaya aç. Çekil. Çek çek çek.